Merhaba arkadaşlar. İsmim Yusuf, soyadım Kavak. StudyZone bünyesinde 12 yıldır çalışıyorum. Burada eski bir öğrencimi <laughs> gördüm ve ben de açıkçası çok mutlu oldum ve onunla da alakalı biraz da konuşmak istedim. 2006 ile 2009 yılları arasında Work and Travel'a katıldım ben de 4 kez. Alaska'da çalıştım. Birçok insanın korkulu rüyası gibi gelebilir ama kesinlikle değil. Work and Travel programına katıldım ve yaşadığım inanılmaz harika yani tecrübelerden dolayı Work and Travel bünyesinde de kalmak istedim. Yani farklı departmanlarda iş yapabilme imkanım olmasına rağmen. Ve 12 yıldır da StudyZone bünyesindeyim. Buraya geldim. Burada yani şu an çok güzel bir organizasyon yapıyoruz. Yaklaşık 134-135 öğrencimizi burada inşallah işe yerleştireceğiz. Buradayken tabii eski öğrencilerimden bir tanesiyle de karşılaştım. Kendisi benim 10 yıl önceki öğrencilerimden Özgür. Kendisini çok da severim.
Benim ismim Özgür, evet.
<laughs> Özgürcüm, hoş geldin.
<laughs> Merhaba abicim. Benim ismim Özgür, soy ismim Bayzin. 10 yıl önce Yusuf Bey aracılığıyla ve StudyZone aracılığıyla ilk defa Amerika'ya gittim. Ve bu benim için bir aslında dönüm noktasıydı, hayatımda bir dönüm noktasıydı. Çünkü ilk gidişimden sonra, 2014 yazından sonra çok beğendim, çok memnun kaldım. 2015 ve 2016 yılında tekrar StudyZone aracılığıyla, Yusuf Bey aracılığıyla üçüncüye Work and Travel'a gittim. Gittiğim şirket bünyesinde şu an için hala çalışıyorum. 2016 yılından itibaren American Red Cross'un bir eğitmeni olarak hem Amerika'da hem farklı ülkelerde çalışıyorum. Work and Travel programı gerçekten bir üniversite öğrencisinin hayatı boyunca deneyimleyebileceği, hayat değiştiren tecrübelerle dolu bir program. En önemli olan şeylerden bir tanesi program bitiminde aynen programın kuralları gereği ülkenize geri dönmeniz, eğitiminize devam etmeniz size çok büyük ileride avantajlar sağlayacaktır ve ben bu şekilde yaptım. 2016 yılından sonra şirkette eğitmen olarak kaldıktan sonra şirket beni farklı ülkelere gönderdi. Arada bir Avustralya tecrübem de oldu. Kazakistan, Kolombiya gibi farklı ülkelerde de çalıştım. Bunların hepsi aslına bakarsanız bana Work and Travel'da aldığım destek, Work and Travel'da aldığım özgüven sayesinde sağlanmış oldu.
Yani kim bilebilirdi ki yani Work and Travel'a bir kez gitmek için başvuruyorsunuz. Work and Travel'a gidip geliyorsunuz. Daha sonraki senelerde bir daha gitmek istiyorsunuz. Gittin. Hani hatta ilk geldiğinde hatırlıyorum ben. Hani İngilizcen yeterli olmadığını düşünüp o sene karar vermiyor. Hani olmaz demiştik ama bir sonraki sene geldiğinde İngilizcen yeterliydi ve programa katıldın.
Evet.
2015-2016 sonra tekrar gittin. Ondan sonra da hayat sana bir kapı açtı ve çalıştığın yer hani High Sierra Post çok iyi bir işveren. Orası seni tekrar çağırdı ve daha sonra farklı vize türleriyle tekrar gittin ve her seferinde çok da güzel anılarla geri döndün.
Her seferinde evet.
Her seferinde. Yani bu programın hani kime ne katacağını, kime nasıl kapılar açacağını yani bilemiyorsunuz ama hani şunu net olarak söyleyebilirim. Programın kurallarına riayet ettiniz.
Gittiniz, Amerika'ya geri döndünüz ve o Amerikan vizesi pasaportunuzdaki size farklı kapılar da açacaktır. Yani isterseniz daha sonra tekrar dil okulu için veya farklı eğitim programları için gidebilirsiniz. Farklı ülkelere vize başvurusu yaptığınızda o Amerikan vizesi sizin gerçekten işinize yarayacak. Aynı zamanda çok güzel anıları sizden sonraki nesillere, arkadaşlarınıza aktararak onların da bu programdan yararlanmasını sağlayabilirsiniz.
Yusuf Bey çok doğru bir konuya temas etti. Amerikan vizesine sahip olmak pasaportta diğer tüm ülkeler için de aslına bakarsanız bir giriş kapısı aralıyor.
Aynen öyle. Yani daha dün duydum, Amerika vizesi olan bir öğrencimiz İngiltere vizesinden ya çok rahatlıkla geçmiş. Yani vizesi, pasaportu basılıp gelmiş. O yüzden hani bunlar gibi anlatılacak bir sürü örnek var. Sizlere de tavsiyemiz arkadaşlar, bu programa katılın, dolu dolu yaşayın. Geri döndükten sonra da farklı programlar için yine zaten başvurabilirsiniz. Ama unutulmaz anılarla dolu dolu yaşayacağınız bir Work and Travel'a katılmayı kesinlikle eksik etmeyin.
Bir de arkadaşlar, ben şu tavsiyede bulunmak istiyorum. Çekingen olmasınlar, muhakkak kendi dillerinin yettiği kadarıyla zorlasınlar ve olabildiğince farklı kültürlerden, dillerden insanlarla iletişime geçsinler, networklerini, connectionlarını artırsınlar. Bu şekilde dünya üzerinde birçok ülkeden arkadaş edinebilirler.
Aynen. Hepinize çok teşekkür ediyoruz.
İyi günler, bol şanslar.